Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni güne tersten başlıyoruz. Videonun sonundan başına geldik. Sobayı yaktım. Gördüğünüz gibi ortalığı tertemiz koydum. Odunluğumu oraya yerleştirdim. Yerleri falan sildim. Zaten göreceksiniz. Bir de arkadaşlar bugün T R T Haber e, haber yaptı. İnşallah onu da izlersiniz. İnşallah güzel olmuştur. Sağ olsunlar, bize değer vermişler. Antalya'dan çıkıp geldiler. Allah razı olsun. Destekleyen bütün herkesten, gerçekten sizlerin sayesinde oluyor. Bizi gerçekten destekleyenlerin sayesinde oluyor. Aslında kötü destekleyenlerin de böyle <laughs> videoları izleyip e, kötü yorum yapanlar da destek oluyor. Ama e, gerçekten sevenlerden Allah razı olsun. Instagram'ımızı daha alamadık arkadaşlar. Uğraşıyoruz. Çok emek vermiştik. Gerçekten canımız sıkkın, şu keyfi bile düzgün yapamıyoruz ama vardır bir hayır. Sağ olun. Ya iyi ki yanımızdasınız. Vallahi haberler de güzel oldu gibi. İzlersiniz artık, pazar sabahı mı çıkar? Kahvaltı haberinde mi çıkar tam bilmiyorum. Belli değil. Yani sobayı da yaktık. Arkadaşlar soba gerçekten güzel oldu ya. Ne bileyim, e, videoda da göreceksiniz zaten. <laughs> De güzel de ısıtıyor gerçekten ya. Demin e, sabah yakıp haber çekmiş gitmiştik. Geldiğimde sıcaktı. Borular değişik işte, boruları da değiştireceğiz. Neyse videoda izleyeceksiniz ya. İyi seyirler. Hepinize teşekkür ederim şimdiden. Videoyu da beğenirseniz mutlu oluruz.
Ben de şurada durayım.
Hı hı.
Aynen. Temizlik önemli.
Kenarları da iyice sil.
Çakır ne aram olmuş ya. Vallahi sen de.
Yatarak sil. Şöyle.
Heh, çıkacak şimdi, gel abi bu tarafa abi.
Şurada. İyi bastı biraz. Tamam bırak. Tamam.
Heh, bu tarafa gel abi, üstüne üstüne falan gelmesin.
Şuraya hemen hemen şurayı da. Tamam bırak. Tamam.
Tamam mis.
Tamam bizim. Kare kare alalım.
Oradan seni görüp çıkmazlarsa.
Çıkmaz evet, değil mi? Sen nerede olacaksın Hasan?
Şuradan şu babamı da oradan alsam.
Sen nerede olacaksın?
Dışarı kapı.
Tamam, sen nerede olacaksın?
Ben burada duracağım. Süreceğim işte. Oradan çıkacak.
Tamam, sen de bir çıkış böyle. Sen de böyle seslenirken falan alırsın.
Ha.
Şuraya geçeyim ben.
Devam edelim.
Aynen. Az daha şöyle de şöyle durdun mu tam alırsın abi. Hadi.
Şurada tamam. Biraz bir dakika bekle.
İnek ürkmesin bir de. Öbürlerinde de alabilir ha.
Tamam andı aynen.
Oh! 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 Hadi, hadi. Oh! Oh!
Oh. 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 Oh.
Bir yandan çekiyorum, bir yandan çalışıyorum zaten. GoPro ile. Orada ne var?
Orada mı?
Ee.
Orada samanlık var, yemlik var. Görpoğlaklar var.
Bakalım orada bir şey var mı?
Ne?
Bakalım çekilecek bir şey var mı?
Görpo, görpoğlaklar var. Görpoğlaklar var, çekersin. Ne?
Labirent gibi buraya.
İşte şura samanlık, bura yemlik, burada oğlaklar var.
Şey yapalım mı? Kapı kapalı olsun, sen çekelim. Buradan sağa dön git. Kapı açılsın.
Aynen.
He, bekle.
Tamam.
Bir görelim, görelim seni bir. Gelsene bir.
Beni mi?
Dur dur, şey sert ışık var biraz. Bekle, bekle. Heh, tamam. Şimdi dönüp gidiyorsun. Kapı kapalı olsun. Gel. Geldi mi?
Oldu mu?
Aynen güzel.
Yemi atarken
Yakın detay onu mu çekebiliriz?
yok, sen bilirsin şurada şöyle, şöyle atarken çekersin de.
Bakayım bir. Öyle mi? Dur. Bekle. Şöyle açıyoruz o. Şimdi.
Şöyle kenara
Açıverelim kapıyı. Girerken tabudan mı?
aç. Sen şurada duran, üstüne falan gelmesin.
Tamam yok. Sen nerede olacaksın?
Biz iç, içeride bağlayacağız. İstersen şu taraftan şöyle çekebilirsin. İnekler geldikten sonra falan dönebilirsin.
Nerede, nasıl anlamadım biraz söyle.
Hoş geldiniz.
İnekler şimdi böyle gelecek.
Ha.
Biz bağlayacağız. Sen gelirsin dönüş çekebilirsen bilmem.
Aleykümselam.
Şöyle aynen böyle yapacağım ben de.
Buyur. Vallahi siz bilirsiniz.
Gel kızım.
Gel düş. İnşallah senden ürkmezler. Gel düş düş düş.
Heh.
Şuradan aynı yerde.
Günaydın, kolay gelsin.
Günaydın, sağ olun.
Tamam.
Aslında biraz daha orada oyalansana.
Siz de hoş geldiniz.
Aha, tamam. Çok iyi. Aynen güzel. Tamam ya, yani yeter yeter.
Yeter mi?
O zaman biz şu... Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
<laughs>
Bizi seçtiğiniz için mi diyeyim? Bize destek olduğunuz için bir yandan da destek yani bu haber daha çok kişiye duyurmamıza sebep olacaksınız.
Sen bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Senin bu güzel hayat, güzel hayatını biz de yansıtalım istedik ya Hasan.
Rica ederim. Biz her zaman sağ olasın. Ben her zaman kabul ederiz ya, bizde misafir sıkıntı şey kim olursa olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun, sağ olasın.
Sağ ol.
Ya yüce gönüllü bir adamsın belli zaten YouTube videolarından.
Sağ olun. Hoy! Şşt! Onlar da bizden. Onlar da bizden.
Biz de öğreniyoruz ama değil mi öyle? Şşt şşt.
Evet, şunları içeri alalım da.
<laughs> Şu içeri mi?
Kom komşununkiler geliyor. Gel küçük küçük. Gel küçük küçük küçük. Tana. Hoy. Heh. Karışmazsın şimdi süsüşürler. Hoy. Hoy. Şu tarafa gidecekler. Bahçeye gitsinler. Havluya. Hoy. Heh, o tarafa gitsinler. Aynen. Heh. Tamam.
Sena.
Tamam, fazla sıkıştırmaya gerek yok. Ah, uçtu. Arkadaşlar şimdi çekimi yaptık. Son kareler az kaldı. Bungalova gideceğiz. Bir kahvaltı yapacağız. Soba ekmeği yaptık.
Soba ekmeği.
Afiyet olsun abi hepinize. Öbür abi de lavaboya gitti, o da yesin.
Teşekkürler Hasan. <laughs>
Buyurun. Nasıl oldu?
Çay da çok güzel, ekmek de çok güzel.
Her şey çok
Ben.
Çayın zaten rengini herkes beğeniyor.
güzeldi ama yani. Özlediğimiz ortam.
Bizim çayın markası şey, off çay.
Evet evet baksana.
Burada reklam da yapmış olalım.
<laughs> Reklamlar.
<laughs>
Ama iyi, iyi yani. Herkes her zaman iyi çıkıyor suyundan mı?
Vallahi çok güzel bu. Şimdi ekmeği merak ediyorum tabii.
Afiyet olsun. Fark etmez ya, ben tam gözükmesin.
Tamam.
Evet. Ne diyeceğim?
Önce bir kendinden bahset, isim soyisim. Ben hani haberde yazacağım ya. Ondan sonra işte
Hasan biraz böyle kaysana. Az yaklaş.
bir hikayemi anlatacağım. İşte çobanlık yapıyorum. İşte video çekerek başladım.
Biraz daha kay sola.
Videolar çok talep gördü. En, en, daha çok işte şöyle videolar daha çok izleniyor. İşte sonra burada evimi yaptım kendim falan. Anladın?
Az sola kaysana çok az.
Böyle konuşur, ben tutacağım, sen değil.
Tamam.
Böyle konuşur, sohbet eder gibi.
Az daha kay. Çok az daha. Yak, öne gel. Öne gel. Tamam.
Biraz şey olmasın ya, klasik değil de. Ne diyeyim, köyde e,
Aslında biraz daha sola kaysana çok az. Tamam, çok değil, çok değil.
Bugün bizim fotoğrafla ilgili herkes farklı farklı bir şey yazıyor. Şimdi İstanbul'dan bir basın danışmanı Anadolu Ajansı'ndaki takvimi atmış.
Bak.
takvim yapmışlar size.
Ölümsüzleştiniz burada diye.
Ne kaçtınız ama. <laughs> Allah günde.
Vallahi.
Yani
<laughs>
o değil de yani çok iyi tat şey gördü ha.
İyi.
Bugünün, bugün bir de hepsini denk geliyor. Hepsi bugün atıyor nedense.
Bakayım. Heh.
Evi niye yaptım diyeyim mesela.
Tamam tamam. Sen konuşur gibi ya.
Sebebi
Onu keseceğim, biteceğim ben.
Biraz sağa kaysana sen. Tamam. Dön buraya.
Tamam mı?
Buraya dön. Vücudunu dön buraya. Heh. Dur, dön dön. Heh. Uzat sen abi mikrofonu be. Aşağı biraz. Dur. Heh.
Tamam. Ah.
Biraz daha dönsen sen buraya. Heh, aynen. Biraz sağına kay hafiften. Çok az. Çok az sağına kay. Tamam. Tamam, iyi öyle.
Kardan bir anda.
vallahi bat veriyor ya.
Heh.
Tamam değil mi?
Tamam.
Bana bakarak önce seni tanıyalım. Hızlıca bitireceğiz.
Kayıttayım.
Kısa bir şey yapacağız zaten.
Ha, kayıttayım.
Tamam. Hı. Seni tanıyalım önce de.
Ben Hasan Ay, Konya Bozkır, Karacahisar köyünde yaşıyorum. Yaşım otuz bir, doksanlıyım. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bir yandan da insanlara köy hayatını yaşatmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımda günlük içerikler, köyde ne yaşanıyorsa, hayvancılıkta ne yaşanıyorsa onları paylaşmaya çalışıyorum. Ve de bu çok sevildi. Hele ki gurbetçilerimiz daha çok sevdi. Sanki böyle e, e, gurbetten köye dönmüş havası yaşıyorlar. Gelenler, gidenler, mesaj atanlar, arayanlar hep daha devam, daha çok istiyoruz.
Hı hı.
Çok iyi e, işler yapıyorsunuz diyorlar. Biz de elimizden geldiğinde çalışıyoruz. Daha onlara bir nevi köy hayatını yaşatmaya çalışıyoruz. Bir yandan da eğitici videolar oluyor. Hayvancılık nasıl yapılır? Ne bileyim keçinin doğum e, doğum ne diyeyim yani doğum aşamasından büyüme aşamasına kadar neler yaşıyor, ne yiyor, ne içiyor, yani nelerle e, hastalıklarla mücadele.
Hı hı.
Yani bir nevi dediğim gibi eğitim videoları oluyor. Bir nevi insanların kafa dağıtma videoları oluyor.
Evet.
Soba başı videolar oluyor.
Ben, ben bir şey söyleyeceğim. En çok izlenen videolar hangileri? Ee, ve dedik ki yani gurbetçi, biraz da ondan bahsedebiliriz ama en çok iz, hani aslında özlenen mi demek lazım buna?
En çok özlenen şöyle gördüğüm kadarıyla soba başı yer sofralarında ailenin işlerden sonra yorucu bir günden sonra birikerek yemek yediği, çay içtiği, ne bileyim sohbet ettiği videolar daha çok özleniyor. Hep de şöyle yorumlar geliyor. Geçmişe gidiyoruz. Herkesin kafasında yaşadığı, yani bizim genel milletimizin bir geçmişinde var bu. Hayat var. O yüzden herkes diyor ki geçmişe gittim. Kimi diyor ki annemi hatırladım.
Hı.
Kimisi diyor dedemi hatırladım. Birlikte yediğimiz, içtiğimiz, ne bileyim sanki o hava geldi, o tat gelmiş gibi hissediyorlarmış.
Aslında sen herkese bir eskiye döndürüyorsun videolarını.
Aynen bir an bir an böyle bir reset atmış gibi mi oluyor diyorum.
Özellikle de gurbetçilere. <laughs>
Yani ilk e, gözlerinin önüne geliyordur yani benim de geliyor. Geçmişte yaşadığım bu işe biz çocukluktan beri yani doğduğumuzdan beri bu işin içindeyiz. Sonradan gelme değil. O yüzden Benim bile yirmi yıl yani otuz yıl önceki günlerime gitmişliğim oluyor. Ee, öbür e, izleyicilerin tabii daha bir değerli olduğunu düşünüyorum bu videoların.
Çok güzel oldu ha. Tam te- o konunun teması şeyi, şeyi çıktı benim için.
Vallahi. <laughs>
Eskiye yaşatıyor.
Kesinlikle harika konuştun Hasan.
Direkt şey yaptım yani şu anda. Onun üzerinden gideceğim habere.
Direkt yansıttın yani olayı.
Nostalji. Ee, keşke siz de
Görüşürüz.
Görüşürüz.
gelseniz Antalya'ya.
Teşekkür ederiz her şey için.
<laughs> Biz teşekkür ederiz abi.
Gene buyurun gene.
Yine bekleriz.
Takipçilere selam buradan. Hasan'ın takipçilerine.
İnşallah inşallah. Her şey çok güzeldi.
<laughs> Aleykümselam.
Vallahi öyle ekmeğine bayıldım.
Ama güzel oldu.
Aynen.
Çok güzel bir
Yaylaya da
Gene yaparız inşallah.
haberdi.
buyurun gelin yaylaya.
Çok keyif aldık Hasan biz.
İnşallah.
İnşallah inşallah.
İnşallah etkisi de olur ya.
Yayla daha güzel olur.
İnşallah. Teşekkür ederiz her şey için.
Amca görüşürüz.
Allah razı olsun.
Aynen. Aynen.
Kendine çok iyi bak.
Hayırlı yolculuklar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Hadi
Her şey için
Görüşürüz.
görüşürüz.
teşekkürler.
Sağ ol. Vallahi teşekkürler her şey için.
Teşekkür ederiz. Her şey hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun. Her
Bize tamam
Seni tanımak, sizi
şeyin çok sağ olun.
helal olsun.
tanımak çok güzeldi.
Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet
Biz
İyi bak kendine.
olun.
Hayırlı günler.
teşekkür ederiz.
Bekleriz yani.
Geliriz inşallah.
İnşallah.
Havalar ısınsın.
Havalar, <laughs> havalar soğusun.
Havaların ısınmasını beklersen yaylaya ilk çıktığın zaman da gelmeyin.
Tabii yayla zamanı geliriz.
İşte o zaman ilk çıkıldığında gelmeyecek.
Hasan. Çekime devam mı?
Biraz geçin.
Haziran'da evet.
Abonem bol olsun Hasan.
<laughs> Sağ olasın abi.
Haydi.
Sağ olasın.
Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler.
Değer verip geldiniz.
Ne demek?
Buralara kadar.
Her şey
Sen değeri layık
Ya.
için sağ ol.
insansın Hasan.
Sağ olasın abi. Vallahi. <laughs> T R T gelmesi bile güzel ya. Küçücük köye değil mi?
Halka ulaşıyorum.
<laughs>
Ee, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi hayırlı yolculuklar.
Sağ ol.
İnşallah bir daha denk geliriz.
İnşallah. Seni de bekleriz Antalya'ya.
Gelirsem ararım. Hasan abi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşım. Teşekkür ederim kardeşim.
Arkadaşlar kar yağmaya başladı. Şimdi ahırlar falan yapacağız. Her yer soldu gene vallahi. Soyuk hava ama. Bungalov'a gideceğim. Oralar biraz is lekesi falan oldu. Temizlik yapmam lazım. Toparlamam lazım. Sobayı kurduk. Biraz önce çekim yapan abilerle ateşi yaktık falan. Çay içtik ama bir de kendimizin gideyim temizleyeyim, yakayım, başına bir kafa dinleyeyim istiyorum. Önce ahırlarımızı bir yapalım. Kar iki gün yağışlı gösteriyor. İnşallah. Davarlar bile sıkıldı baksanıza. Sağa sola gitmek istiyorlar artık. İki gündür iyi kar eridi. Çatılar bile boşaldı ya. Vallahi rüzgarla. Gayrı. Ayaklandılar bunlar gayrı. Babanın oynayacak yine alırlar gayrı. Şunun suratı. Bunlar da gayrı oynayacak arkadaşlar. Vallahi hop. Vay yavrular maşallah. Benim kusucuklar. Kuzucuk.
Var.
Hopluyor.
Hoplayacak tabi. Baksana batmaya çıkacağız uğraş.
Bu da çalıyor herhalde.
Onun karnı şiş zaten balon gibi.
He?
Hırsızlık yapardır. Şşt. Şu taşta çok güzel hopluyorlar ama ışık yanmadığı için gösteremiyorum arkadaşlar size. Neyse burayı da verelim. Ben gideceğim gayrı. Ay. Güneş gelse siz şöyle çıksanız dışarılara. Hoplasanız. Büyüdüler maşallah maşallah.
İnşallah olur.
Değil mi lan? Değil mi kız? Alo. Lan erkek mi lan? Ulan erkekmiş lan bu, ben kız sandım. Kız öbür tarafta kaydı. <laughs> Ana. Kerata batmaya çıkacak.
Gel gel. Gel. Başıma vurduk yani. Benim de verdim çıkıyor.
Yesinler sabaha kadar.
Böyle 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 böyle. Şunlar da girse.
Al sen de.
Çıkar şu.
Aç ver.
Bak şeyler bir katalım be.
Neyleri?
Burayla koştular oğlum.
Kar yağıyor oğlum, kar yağıyor, kar, kar yağıyor oğlum. Dur dur. Kar yağıyor oğlum. Şey şurada. Dur lan. İnme aşağı. Lan. Allah'ım. Analarının önünde dururlar. Gidiler. Ananız gelecek. Çıkın lan sizi. Ana. Niye lan bunlar boynuzlar filan. Ula.
Açıyor mu? Ben mi açayım?
Ana, tavşana. Boynuzlar filan çıkmaya başladı maşallah. Hareketli bunlar.
Şuna, şunu, şuna. Sıfır geçin bu.
Hmm, ikiz anası, ikiz oğlak olduğuna küçük kalmış. Aha geldi işte.
Çavuş geldi.
Çavuştan mı korktu? Hadi içeri, güneşli günlerde hoplayacaksın. Salan ne ben burada bakarken bunlara. Şu ona batmaya çıkmıştı. Yemeyen kız. Sakın. Geç kaç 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 kaç. Kaç. İyi ses çıkmadı. Sıkıntı yok.
Buraya ne diyor? O da bakmış.
Hadi kızım. Tavuk da çıktı işte. Haydi geçmiş olsun hadi. Afiyet olsun.
Arkadaşlar eve geldim. Buralar siyahlaşmış fırtınadan dolayı. Biz bunu demin yakmıştık zaten. Ana kendim de biraz şeyim sakarım herhalde. Kova getirdim, sileceğim buraları ya. Her yeri baştan sona. Bir de şey bu yani ısıtmaz falan diyorlardı. Yorumlarda da baktım. Abi arkadaşlar gerçekten çok iyi ısıtıyor. Harbi diyorum bak. Bir şey, hatta şey yapacağım. Bunları boşaltacağım. Kaç dakikada kaynatacak ona bakacağız. Ben meşe de atmıştım yani. Bu tahtalarla tutuşturmak için şey yapıyorum da biraz fazla oldu. Meşe de atacağım. Duman da evin içine çıktı ya. Şimdi görüntüye bakın siz. Yandı. Bir yer takılıyor mu? Yok. Şimdi şuraları tertemiz pa şeyleri bir sileceğim. Ama görüntü gerçekten süper. Biraz sonra daha iyi fark edeceksiniz. Yanışı, ısıtışı ya ben şaşırdım. Çok iyi ısıtıyor. Gerçekten bak. Birazdan belli olur zaten. Sobanın kapı şeyleri de kapalıymış. Şuraları. Heh, şimdi oldu. Yani canımız sıkın olmasaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok. İnşallah hayırdır vardır bunda da bir hayır. Şuraları paspaslayacağım ben. Şimdi suları boşaltıyorum arkadaşlar. Sıcak suları. Full dolduracağım. Full. Sıkıntı açıldı. Evet.
Suyu çok doldurdum, taştı ya. Arkadaşlar şu an saat on yedi on üç. on yedi on üç. Şimdi ben buraları sileyim. Bakalım çaydanlıklarım full dolu. Ağzına kadar. Bence on dakikada kaynatır. Yani bilemedin on beş dakika. Bakalım bakayım. Kaç dakikada kaynatacak. Evet arkadaşlar, zorla da olsa silmeyi bitirdim. Ne? Hiç sevmiyorum şu soba külünün döküğünü, isini. Ama ne yazık ki içeriği bayağı bir emek sarf ederek baştan sona sildim. Paspas olmayınca. Ama daha da iş var. İş yok desem yalan olur. Bir dakika şunu bir takayım. Dışarıdakiler temizlenecek. Balkon temizlenecek. Arkadaşlar yine gök gürültülü kar yağmaya başladı ha. Geçenki gibi. Çayım bile unuttum ya ne zaman kaynadığını. Kaynadı mı kaynamadı mı? Kaynadı ama herhalde tıngırdadı demin de sobada şey bitti odun. Bir tane parça attım. Meşeleri tutuştursun diye. Odunu da buraya koydum arkadaşlar. Nasıl? Yakışmış mı? Bunu dolduracağım. Vallahi işte soba bayağı doldurdu evi ya. He? Koltuklar falan bayağı doldurdu gibi. Üstüne de arkadaşlar şimdi herkes diyecek fırın. Dediğim gibi fırında şurada fırınlar var. Ondan alacağım seyyar. Hop onu koyacağım. Şu borularda e, değiştireceğim. Şeyden e, Konya'dan getirteceğim. Bozuldu yokmuş dedim mi ya? Dedim. Dediğimi bir daha diyorum ama kusura bakma. İşte görüntü bu. Bunu verebildim. Ama gerçekten güzelmiş ya soba. Yani tıngırdıyor. Ateş çıtırtısı geliyor dışarı bazen. Şöyle az uzanacağım, dinleneceğim. Artık odunların sonuna geldik. Arkadaşlar görüşürüz. Ben de gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorulmuşum vallahi. Şunlar da yansın, gideceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Vallahi iyi populadı.